Sportage 3 günlüklerinden herkese merhaba. Bugün size cila farda etkili mi veya fara zararı var mı? Bugün size onu göstereceğim. Ondan önce arkadaşlar unutuyorsanız eğer bu kanalı sevdiyseniz abone olmayı, eğer gerçekten beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diyerekten videoya geçiyorum. Cilanın fara zararı var mı veya yararı var mı? Onu göstereceğim. Ve 2 dakika önce kaputa biraz cila çektim. Parlıyor. Gördüğünüz gibi. O gün çektiğimizden bu yana bayağı geçti. 1,5 ay falan geçti cila çektiğimizden. Şöyle niyeyse bilmiyorum ama gözüküyor mu? Küçük kıllar gözüküyor. Şu Allah hariç. Kıllar gözüküyor farın üstüne. Bugün onu cilayla yok etmeyi deneyeceğiz. Temizleyeceğiz. Ama ondan önce bir şey söyleyeceğim. Biraz kamera titriyor <laughs> olabilir. Haberiniz olsun. Öncelikle süngerimizi alıyoruz. Cila sıkmıştım. Şurada bayağı bol bol sürdüğüm için daha üzerinde bayağı cila var. Şimdi başlıyoruz. Evet, çaldım arkadaşlar, ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Bayağı çaldım. Hatta biraz daha çalalım. Ama cila az oldu, o yüzden çok az daha damlatacağım. Evet arkadaşlar, az damlattım. Sürüyorum. Bir elle video çekip bir elle cila atmak zor oluyor. Yüksek abonem olmadığından dolayı da veya çok bilinen bir kanal değiliz. İnşallah oluruz. Olmadığımız için de tripodum yok. Belki bir gün büyürüz ve tripod alırım. O zaman daha güzel videolar çekebiliriz.
Değil de 30 saniye falan bekledim. İlk önce kaportadan anlayacağız. <laughs> Eğer daha kurumadıysa önceki videonun başında olduğu gibi iz bırakır. Evet, kurumamış. Ama cam aynı olmadığı için ilk önce kaportaya değen yerleri şimdi biraz sileyim. Bir yandan video çekip bir yandan bu arada cidden iş görmek çok zor bir iş. Hop. Oo. Oh my god. Domates çorbası. Arda bayağı fark etti. Biliyorum arkadaşlar, siz bezden başka bir şey göremiyorsunuz ama şimdi göstereceğim size nasıl bir fark olduğunu. Evet, bayağı sağlam bir fark oldu. İlk önce öbür farla kıyaslayalım. Cila çekmediğimiz farımız. Bu da cila çektiğimiz farımız. Kamerada biliyorum hiç belli olmuyor ama gerçekten acayip parladı. Yani fardan beni görebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar 100 abone de yüzümü gösteriyorum. <laughs> Arkadaşlar videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ondan sonra da arkadaşlar bu arada gittikçe abone sayımız bir düşüyor bir artıyor. Lütfen sabit abone kalın veya hiç olmayın. Sportage 3 günlüklerini izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.